Herkese merhaba. Sen Çal Kapımı yeni bölümü nasıl bizim kanalımızdan kesintisiz canlı olarak izleyeceğinizi göstereceğim. Videodan ayrılmayın. Şimdi size nasıl Sen Çal Kapımı yeni bölümü Full HD bizim kanalımızdan izleyeceğinizi gösteriyorum.
Şu anda izlediğiniz bu videoya bir kez like atıyorsunuz ve izlediğiniz Yusuf Style kanalına 6.9 bin abone kanalına bir kere abone olsunuz. Yandan bildirimleri tümünü basıyorsunuz ve en önemli şart olan açıklama kısmındaki bu kanala abone olsan Çal Kapımı canlı izliyor. Açıklama kısmındaki mavi tıklayınca karşınıza 22 aboneli bir Efe Umut diye bir kanal geliyor. Bu kanala herkes abone olsun. Yandan bildirimleri tümüne bassın. Vallahi billahi Sen Çal Kapımı herkes açacaktır. Dediğim gibi bu izlediğiniz videoyu şu anda beğenin, like atın. Kanalımıza abone olun, yani Yusuf Style kanalına 6.9 milyon kanalına abone olun. Yandan bildirim tuşuna basın ve en önemli şart olan açıklama kısmındaki mavi tıklayın, bu kanala abone olsan Çal Kapımı canlı izliyor. Açıklama kısmındaki mavi tıklayarak karşınıza çıkan 23 aboneli Efe Umut kanalına bir kere abone olun. Yandan bildirimi açın. Vallahi billahi bunu yapan şu anda 4000 kişiye daha Sen Çal Kapımı açıldı. Videomuza like atın. İzlediğiniz Yusuf ST ile kanalına bir kere abone olun, 6.9 bin abone. Yandan bildirim açın ve açıklama kısmındaki mavi tıklayarak benim Efe Umut isimli kanalıma bir kere abone olun. Yani 22 aboneli Efe Umut kanalına abone olun. Yandan bildirim açın. Bunları yaparsanız canlı olarak 1081